Yeni bir Türkçenin Kodları dersinden daha herkese merhaba. Evet, yeni bir derste yeni bir konuyla karşınızdayım. Yeni konumuzun ismi cümle çeşitleri. Cümle çeşitlerini iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Bunlardan ilki cümle çeşitleri 1. Şu an cümle çeşitleri 1'de hangi alt başlıkları işleyeceğimizi sayfanın sağ tarafında görüyorsunuz. Nedir onlar? Yükleminin türüne göre cümleler, öge dizilişine göre cümleler, C'de de anlamına göre cümleler olmak üzere. Evet, bu başlıkların alt başlıklarını işlediğimizde eminim ki hepiniz ha bunlar mıymış, biz zaten bunları biliyorduk diyeceksiniz. Çünkü gerçekten de aslında bildiğiniz şeyler. Nereden biliyoruz? Şu ana kadarki konuların içerisinde bunların hepsini aslında ufak ufak değindik. Ha bir başlık olarak görmedik ama aslında bildiğiniz şeyler. Dolayısıyla ne diyebiliriz? Cümle çeşitleri bir de hiçbir sıkıntı yaşamadan anlayacağınız şeyler anlatılacak. Peki cümle çeşitleri 2'de ne var acaba? Şimdi ondan bahsedelim. Orada da evet yeni göreceğimiz şeyler ama işte bir takım püf noktaları var ki onlara dikkat ettiğimiz sürece cümle çeşitleri 2'yi de oldukça kolay olarak anlayacaksınız. O zaman genel hatlarıyla basit bir konudur diyebilir miyim cümle çeşitleri için? Evet diyebilirim. Geçiyorum hemen. İlk başlığım cümle çeşitleri 1'in ilk başlığı yükleminin türüne göre cümleler. Evet, bu konuların tamamında şunu tavsiye ediyorum size. Ana başlıkları iyi ezberleyin çocuklar. Yani yükleminin türüne göre cümle dediği zaman alt başlıkları kolay. İşte fiil cümleleri ve isim cümleleri. Ama ana başlıklarla sorular bize sorulur. Yani yükleminin türüne göre farklıdır dediğim zaman hemen anlamalısınız ki bu bir ya fiil cümlesi ya da bir isim cümlesi olacak. Ana başlıklara dikkat ediyoruz. Neymiş yükleminin türüne göre cümleler? Gelsin bakalım. Evet, eylem cümleleri, diğer adıyla fiil cümleleri, bir diğeri de isim cümleleri olacak. Evet, eylem cümleleri aslında bizim ilkokuldan beri gördüğümüz hani isimle fiili ayırt etmek üzerine kurulmuş bilgilerin sonrasında işte bunların fiillerin çekimli fiile dönüşmesi, isimlerin ek fiile dönüşmesiyle şekillenmiş konunun sonucunda oluşan bir cümle yapısıdır. Ne yapıyorduk biz isimle fiili ayırt ederken? Kelimenin sonuna mak mek ekini getiriyorduk değil mi? Mesela kitapmak diyemiyorum, bu bir isimdir. Veya koşmak diyebiliyorum, bu bir fiildir. Veya kalemmek denmez, bu bir isimdir. Ama bulmak denir, bu bir fiildir gibi. Şimdi demek ki benim eylem cümlelerini anlatabilmem için önce bir fiile ihtiyacım var. Fiil de az önce söylediğim gibi sonuna mekmak eki gelen bir kelime.
Koşmak, bulmak, yazmak, çizmek gibi. Evet, sonra bir zaman ekime ihtiyacım var ki bunu da 7'de evire çevire işledik. Nedir onlar? İşte haber kipleri ki şu an altını çiziyoruz ve dilek kipleri. Bunlardan bir tanesi. Ardından da neye ihtiyacım var? Şahıs eklerine ihtiyacım var. Onlar da 3'ü tekil, 3'ü çoğul olmak üzere 6 taneydi. Bunları da zaten biliyoruz. Peki bu üçlünün oluşturduğu şekle ne deniyordu? Bunu da biliyorsunuz. Evet, hemen söylüyorsunuzdur muhtemelen şu anda. Fiil, zaman eki, şahıs eki. Ne deniyordu bu üçlüye? Çekimli fiil deniyordu değil mi arkadaşlar? Evet. O zaman eylem cümlelerinin aslında %90'ını şu an anladık. Bir cümlede yüklem çekimli fiilse o cümle anlamına göre nedir? Eylem cümlesidir. Yani fiil cümlesidir. Hemen bakıyorum örnek cümlelerime. Zaten yüklemlerin altı çizilmiş. Daha doğrusu koyu renkle yazılmış. Bunları belirleyeceğiz ve bakacağız ki gerçekten yüklemler çekimli fiil mi? Eğer yüklemler çekimli fiilse zaten biz eylem cümlelerini bulmuşuz bile. Bakalım, kapkara bulutlar gökyüzünü kaplamıştı. Bakın bir yüklem, kaplamak fiil, öğrenilen geçmiş zamanın hikayesi. O kaplamıştı. Yani üçüncü tekil şahıs. Bakın bir eylem cümlesi. Çünkü bu bir çekimli fiil. Ödevlerimi yaparken bana yardım etti. Bu defa bir birleşik fiil, çekimli fiil olarak kullanılmış. Yardım etmek fiildir. Ti, görülen geçmiş zaman, o yardım etti. Üçüncü tekil şahıs, yine bir çekimli fiil, yine bir eylem cümlesi. Bu davranışınla gözümden düştün. Burada bir deyim var. Gözünden düşmek fiil, görülen geçmiş zaman, sen gözümden düştün. Yani bir nedir? Çekimli fiildir. Dolayısıyla bir eylem cümlesidir. Hemen geçiyorum. Babam Ankara'ya az önce varmış. Bakın ulaşmak anlamındaki varmak fiildir. Mış öğrenilen geçmiş zaman eki, o varmış diyebiliyorum. Dolayısıyla üçüncü tekil şahıs da var. Yani çekimli fiil şartları sağlandığı için bu da bir eylem cümlesidir. Hemen geçtim. Bu hafta cümle türlerini işleyeceğiz. Yüklem işleyeceğiz. İşlemek, kaynaştırma harfim var. Zaman ekim gelecek zaman, biz işleyeceğiz. Yine bir çekimli fiil, yine bir eylem cümlesi. Bu kadar çok çalışmana imreniyorum. İmrenmek. Şimdiki zaman ben imreniyorum. Birinci tekil şahıs ve bu da bir eylem cümlesi çünkü bir çekimli fiil. Hemen son cümlemdeyim. Bir türlü anlamadı benim söylediklerimi. Bu defa devrik bir cümle, yüklem ortalarda. Anlamak fiili, olumsuzluk eki.
Zaman eki, görülen geçmiş zaman, o anlamada üçüncü tekil şahıs. Neticede bu da bir çekimli fiil midir? Evet, dolayısıyla bir eylem cümlesidir. Yani tüm cümlelerde gördüğümüz yüklemlerden bir sonuç çıkaracak olsak ne yapıyormuşuz? Nerede çekimli fiil yüklem olmuşsa o cümle anlamına göre eylem cümlesi ya da fiil cümlesidir diyoruz. İşte aslında konunun özü bundan ibaret. Peki dikkat edeceğimiz özel durumlar var mıdır? Evet vardır. Bakın onlardan ilki. Nedir o? Biz hatırlarsak fiilleri bazen eş sesli olan sözcükler içerisinde görüyoruz. İşte fiiller, yüklemler eş sesli sözcüklerden oluşuyorsa biz onların cümledeki anlamını baz almalıyız. Yani cümledeki anlamı fiilse onu fiil cümlesi kabul etmeliyiz. Cümledeki anlamı isimse de onu isim cümlesi kabul etmeliyiz. Yani tutup da uçak 1,5 saatte İstanbul'a vardı cümlesindeki varı yokun zıttı olarak düşünemeyiz, değil mi? Burada var ulaşmak anlamında kullanılmıştır. Ulaşmak anlamında kullanıldığında da bu bir fiil olur. Dolayısıyla buradaki vardı bir çekimli fiil olduğu için bir nedir? Anlamına göre fiil cümlesidir. Ama aynı varı bir de şöyle görelim. Seninle konuşurken yanımızda o da vardı. Buradaki var ulaşmak mı? Hayır. Bir şeyin varlığı ya da yokluğundan bahsediliyor bakın. Dolayısıyla ben buradaki varı isim cümlesi kabul ederim. Çünkü bu bir ek fiildir. Demek ki eş sesli kelimeler yüklem olduğunda olabildiğince özenli davranmalıyız. Bunlar isim anlamındaysa isim cümlesi, fiil anlamındaysa da fiil cümlesi demeliyiz. Bu bir kere bir tarafta kalsın. Peki başka dikkat edeceğim bir nokta var mı? Evet var. O da şudur. Yüklemin türü bulunurken asla köke bakılmaz. Neden? Çünkü kelime yapım eki almış olabilir. Ve benim için önemli olan kelimenin son hali. Yani yapım eki almış son hali. Nereye bakacağım o zaman? Bakacağım yer zaman ekinden hemen önce. Eğer olumsuzluk eki varsa zaman ekinden o da önce gelir. Ondan öncesine bakacağız. Yani kelimenin yapım eki almış kısmına bakmalıyız. Ona göre isim mi yoksa fiil mi diye karar vermeliyiz. Nasıl ki bakın şurada yüklem gelmekti kelimesi. Tutup bunun köküne bakıp gel, bu bir fiildir derseniz yanlış cevap verirsiniz. Bakacağınız yer tam da şurası bakın, zaman ekinden hemen öncesi.
Buraya bakıyoruz. Buradan önce ne var? Gelmek var. Gelmek nedir? Bir isim fiildir değil mi? Fiilimsilerden isim fiil. Mayışmak. Bakın o eklerden biri. Dolayısıyla buradaki gelmekti kelimesi yüklem olduğunda ben buna fiil cümlesi diyemem. Bu bir isim cümlesidir. Çünkü zaman ekinden önceki kısım isimdir. Yani buna özellikle dikkat ediyoruz. Bakın yeni bir cümle daha var. Son dönemler çok güzelleşti cümlesinde tutup da köke bakıp işte bunun kökü güzel, bu isimdir derseniz yanlış cevap verirsiniz. Nereye bakacağız? Zaman ekinden hemen öncesine bakacağız. Çünkü yapım eki almış olan kısmı burasıdır. Güzelleşmek bu bir fiildir. Benim için anlamına göre cümleleri tespit ederken önemli olan kelimenin son hali, yani yapım eki almış hali. Dolayısıyla güzelleşmek bir fiildir ve bu bir fiil cümlesidir diyorum. Evet, bu da ikinci notumuz olarak bir tarafta kalsın. Geçtik hemen üçüncü dikkat edeceğimiz noktaya. Yüklemin türüne göre cümleleri belirlerken cümle devrik ise ve biz devrikken eğer bunu bulmakta sıkıntı yaşıyorsak mutlaka onu o zaman kurallı hale getirmelisiniz. Yoksa hataya düşebilirsiniz. Tutup da hep yüklem sonda olacak diye odaklanıp işte hepimiz gittik cuma günü baloya, son kelimenin altını çizip balo kelimesi isimdir, bu bir isimse de bu bir isim cümlesidir derseniz yanılırsınız. Yüklem her yerde olabilir. Hepimiz gittik cuma günü baloya. Bakın yüklem burada ve bu bir fiil cümlesi. Çünkü yüklem fiil. Eğer zorlanıyorsanız devrik cümleleri ayırt ederken kurallıya çevirmeyi deneyin. Cuma günü hepimiz baloya gittik deyin. Bu defa yüklemin fiil olduğunu daha net görürsünüz. Tabii herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz diyorsanız da yüklemi olduğu yerde inceleyebilirsiniz. Evet, geçiyorum isim cümlelerine. Yani anlamlarına göre cümlelerin ikinci başlığı olan ad cümleleri, isim cümlelerine. Bunlarda da yapacağımız iş aslında az öncekine benzer bir iş. Yüklemi buluyoruz. Yüklem isimse ve ek fiil almışsa, çünkü ek fiil alırsa isimler yüklem olabiliyordu. Ben o zaman o cümlem için anlamına göre isim cümlesidir derim. Peki hangi isim ya da isim soylu sözcükler ek fiil olarak yüklem olabiliyor? Nedir? Sıfatlar, zamirler, zarflar, edatlar, bağlaçlar. Hatta burada yok ama fiilimsiler ek fiil aldıklarında neye dönüşüyorlar? Direkt isim cümlesine dönüşüyorlar.
Ve şu eklerden herhangi birini alıyorlardı hatırlarsanız. Ek fiilin görülen geçmiş zamanı idi, öğrenilen geçmiş zamanı imiş ve geniş zamanı. Bunda da aslında zaman eki yoktu da şahıs ekleriyle daha çok ekleniyorlardı. Tabii bir de burada yazmamışız ama ek fiilin şart kipi var ki onun da eki saseydi değil mi? Bu dört ekten birini aldığında isim cümleleri, isimler daha doğrusu ek fiile dönüşüyorlar. Ek fiile dönüştüğü anda da isim cümlesi ortaya çıkıyor. Hemen gelsin örneklerim. Cüzdanımda sadece bu varmış. Bakın buradaki var kelimesi sesteş bir kelimedir. Eğer bir yere ulaşmak anlamında kullanılsaydı ben buna fiil diyecektim. Ama cüzdanımda sadece bu varmış dediğimde yokun zıttı olan vardan bahsettim ve ek fiil almış. Ek fiilin ne diyelim öğrenilen geçmiş zamanı üçüncü tekil şahıs, dolayısıyla yüklem isim olduğu için, ek fiil olduğu için bu bir isim cümlesidir anlamına göre. Gelsin ikinci cümle. Akakçe kara gün içindir. Evet, kara gün içindir bir edat öbeğidir ve ben biliyorum ki edatlar da yüklem olduğunda isim kabul edildikleri için isim cümlesidirler. Bakın ek fiilin geniş zamanında kullanılmış. Üçüncü tekil şahıs. Geçtim. Ali sen neredesin? Buradaki yüklemim zamirdir ve zamirler de yüklem olduğu zaman ek fiil alarak yüklem olabilirler ve isim cümlesi kabul edilirler. Geçtim diğer cümleye. En sevdiğim şehir İstanbul'dur. Ek fiilin geniş zamanı bakın. Üçüncü tekil şahıs ve bu bir isim cümlesidir. Çünkü ek fiil almış. Bu yağan yaz yağmuruydu. Burada da bir isim tamlaması yüklem olmuş. Yaz yağmuru, bir kaynaştırma harfim var. Ardından da ek fiilin görülen geçmiş zamanı, üçüncü tekil şahıs. Ek fiil yüklemse benim için önemli olan bu. Bu da bir isim cümlesi. Evet, en sevdiğim şey gezmekti. Zaman ekini buldum, öncesini ayırıyorum. Gezmek, bu bir isim fiil. Mayışmak, bakın bu eklerden biri. Fiilimsiler de isim kabul edilir. Ek fiil alırlar. Dolayısıyla bu da bir isim cümlesidir diyorum. Dolayısıyla tüm cümlelerden bir sonuç çıkaracak olursak yüklemimiz ek fiilse isimdir ve yüklem isimse de cümle anlamına göre isim cümlesidir diyorum.
Evet, bu konuda bir tek fiilimsileri ayırt ederken bazen sıkıntı yaşıyor bazı öğrencilerimiz. O yüzden fiilimsiler üzerinde biraz daha fazla durdum. Yani fiilimsi cümle içerisinde eminim ki şu an ayırt ederken sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. Ama fiilimsi yüklem olunca nedense onu fiil gibi düşünüyorlar. Ama aslında o bir isim. Artık fiil özelliğini kaybetmiş. Bakın örneklerim geliyor sırasıyla. Yüklemlerin altı çizilmiş ve yüklemlerin tamamı fiilimsilerden oluşuyor. Benim fiilimsiyle normal fiil olan, çekimli fiil olan yüklemleri ayırt etmem için izleyeceğim sıra şudur. Bakın, zaman eki olan kısmı, yani oradan itibaren olan kısmı zaman ve şahıs eki ayıracağım. Kalan kısımda eğer bir fiilimsi eki varsa direkt ona fiilimsidir, yani isimdir diyeceğim. Bakın burada ek fiilin geniş zamanı kullanılmış. Zaman, şahıs eki her neyse o bölümü ayırdım. Geriye ne kaldı? Çalışmak. Evet, böyle makmek diye bir zaman eki yok ki. Bu bir fiilimsi eki, isim fiil eki. Mayışmak, bakın hatırladınız mı? Şuradaki mak. Dolayısıyla bu bir fiilimsidir ve fiilimsiler yüklem olduğunda isim kabul edildikleri için bu anlamına göre bir isim cümlesidir. Hemen ikinci cümlede görevini en iyi yapandır. Bakın yüklem. Ayırdığım zaman şahıs eki her neyse onun öncesinde yapan, an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Siz biliyorsunuz bunun ne olduğunu. Evet, sıfat fiil ekidir değil mi şuradaki an? Dolayısıyla bu bir fiilimsi, fiilimsi yüklemse isim kabul edilir ve anlamına göre isim cümlesidir. Bakın burada üçüncü cümle gelmekti. Ayırdım zaman ekinin, geriye ne kaldı? Makmek, mayışmak, isim fiil. Yani fiilimsi yüklemse bu bir isim cümlesidir. Yine aynı durum. Geniş zamanın ek fiil olmuş üçüncü tekil şahıs. Ayırdım zaman şahıs eki olan bölümleri. Ne kaldı geriye? Taşımak, mak, mek bakın. Yine isim fiil, dolayısıyla isim cümlesidir. Okuyandır. Bakın burada da okuyan kelimesi kaldı. Anası mezar dikecekmiş, sıfat fiil. Yani bir isim cümlesidir. Olmaktı. Ayırdım zaman ekini, ne kaldı geriye? Makmek, mayışmak. Bu da bir isim cümlesidir. Etmektir. Etmek. Bakın bu da bir isim cümlesidir. Öğretendir. Geniş zaman, ek fiilin geniş zamanı. Öğreten, anası mezar dikecekmiş. Bu da bir nedir? İsim cümlesidir. Söylediğidir. Yine ek fiilin geniş zamanı. Bakalım ekimize. Bu da bir isim cümlesidir. Çünkü fiilimsi. Artmasıdır. Yine ek fiilin geniş zamanı. Eklerimizi görüyoruz. Bu da bir fiilimsi olduğu için isim cümlesi kabul edilir. Yine tutunulansın.
Dolayısıyla bu da bir fiilimsi olduğu için isim cümlesi kabul edilir. Demek ki yüklem fiilimsiden oluşuyorsa yapacağınız iş aslında her zaman yaptığınız işin aynısı. Zaman ve şahıs eki olan bölümü çıkarın. Geriye kalan kısımda eğer bir fiilimsi ekine rastlıyorsanız o bir fiilimsidir. Ve fiilimsi yüklem olduğu zaman da isim kabul edilir. Dolayısıyla cümle isim cümlesi olur anlamına göre. Buna özellikle dikkat ediyoruz. Evet, şu ana kadar gördüklerimizden hareketle ne diyebiliriz? Eğer cümlemizin yüklemi çekimli fiilse cümle anlamına göre fiil cümlesi, eğer cümlemizin yüklemi ek fiilse de cümle anlamına göre isim cümlesidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.